Yüksek tansiyon. Olan bitenin Ukrayna üzerinden anlatılması mümkün değildi. kırk sekizinci gününe giden savaş sırasında Putin ilk kez Moskova dışına çıktı. Savaşın bir zorunluluk olduğunu belirtip başka seçeneğimiz yoktu. Ukrayna ile NATO'nun yakınlaşmasına izin veremezdik dedi ve sonra baklayı ağzından çıkardı. Hedeflerimize ulaşıncaya kadar harekat sürecek. Sık sık yazdığım gibi savaş kısa süreli değildi. Konu Ukrayna olmadığı için, gizli özne Avrupa olduğu için savaş sürecekti. Zararı görecek olan, yaşayacak olan ve dünya üzerindeki egemenliğinden vazgeçecek olan Avrupa'ydı. Yani Putin ve arkadaki A B D bunu istiyordu. Planları, gittikleri hedef buydu. Avrupa'da bunu net olarak gördüğü için Avusturya Başbakanı Karl Nehammer'i Putin'e yolladı. Nehammer, Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta başlattığı işgalden bu yana Moskova'da Putin'le görüşen ilk Avrupalı lider oldu. Görüşme çok sertti. Tansiyon çok yükseldi. Nehammer, bu savaş bitmeli. Kazanan sen olamazsın. Yaptıklarının hesabı sorulacak diye yükseldi. Nehammer, savaşın dehşetini tartıştık ancak kısa vadede savaşın biteceğini söylemek çok zor diyerek noktayı koydu. Zaten Nehammer dönüyor, Putin ertesi gün savaş tüm hızıyla sürecek diyordu. Avusturya dün de yazdığım gibi sadece Avusturya değildi. Habsburg demekti, İsviçre demekti, Almanya demekti, İspanya ve Portekiz demekti, Hırvatistan demekti. Hanedanlar üzerinden, aileler üzerinden koca bir ekolün taşıyıcısı demekti. Bu nedenle Putin'in yüzüne karşı sert çıkabiliyordu. Putin de cevabını veriyor, bildiğini yapıyordu. Bu görüşmenin öncesinde Türkiye mayın sorunu yaşıyordu. Görüşmenin ardındansa A B D'de metroda terör kendini gösteriyordu. New York kentinde bir metro istasyonunda gerçekleştirilen silahlı saldırıda onlarca kişi kurşunların hedefi oluyordu. Büyük panik yaşanıyordu. Olay yerinde dört buçuk kilogram patlayıcı ele geçirilirken gaz maskesi takan saldırganın olay yerinden kaçtığı ileri sürülüyordu. Olay sıcak olduğu için detay verilmeyecekti. Ancak saldırıyı kim, neden ve niye yaptırıyordu? A B D'ye terör neden giriyordu? Kim ne istiyordu? Soru çok. Ancak bakılması gereken adres Ukrayna'ydı. Rusya işgal eden taraf da olsa arka planda A B D'nin olduğu sır da değildi. İki büyük gücün Avrupa'yı tasfiye için anlaştığı aklı başında herkes için ortadaydı. Rusya'yı yanlarına çekip Çin'le bütünleşerek küresel oyunu sahneye koymak isteyen Avrupalı hanedanlar hedefti. Bu ailelerin A B D'ye uzanan kolları da yok değildi. New York'taki saldırının arkasında muhtemelen Avrupalı istihbarat örgütleri vardı. Ancak Amerikalı yetkililer çıkıp saldırganın kimliğini Rus ekolü üzerine inşa etmeleri de sürpriz olmazdı. Böylece Rusya yeni öteki, Putin de yine düşman olurdu. A B D ile Rusya anlaşarak kavga etmeye devam ederler, senaryoyu canlı tutarlar ve Avrupa'nın ensesinde boza pişirmeyi sürdürürlerdi. Hem oyunu kuran A B D, İngiltere, hem Ukrayna'ya giren Rusya, hem de ateşten topun kendisine geldiğini gören Avrupa fena halde Türkiye'ye ihtiyaç duymaktaydı. Anlatmak istediğim buydu ve bu dengeyi Başkan Erdoğan ellerinde tutuyordu. Böylesine can yakan gelişmelerin yaşandığı dönemde ortalama ömrü bir buçuk yıl olan koalisyonlarla yönetildiğimizi düşünün. Ya alelacele taraf olurduk ya da bocalardık. Bazıları görmek istemese de Erdoğan barış çabasıyla hem prestij hem de zaman kazanıyordu. Savaşın getirdiği türbülansın ülkeye girmesine izin vermediği gibi Türkiye'yi denizaltısını, uçak gemisini, İHA'sını, SİHA'sını kendi yapan ülke konumuna getiriyordu. Koalisyonlarla piyade tüfeği yapamayan ülkeden üst lige çıkıyorduk. Gariptir, bunu dışarısı içeriden daha iyi görüyordu. Anlamadığım da buydu. Süper güç olmak ve bunu korumak, Amerika'nın en büyük derdi bu. Ancak dünyayı da tek başına yönetmek mümkün değil. Üstelik Çin diye bir belada A B D'nin tahtını sallıyor. İşte bu manzara yıllardır Amerikan derin devletinin ve Pentagon'un en büyük kabusu. O yüzden elli yıl önce yirmi birinci Yüzyıl Projesi adı altında bir plan yaptılar. Başkan Clinton döneminde de projeyi yürürlüğe koydular. Amerika Pasifik'e uzanacak, süper güç olma yolunda ciddi tehdit oluşturan Çin'le uğraşacak, Avrupa ve Rusya'yı müttefiki Polonya ile kontrol ederken Orta Doğu, Balkanlar, Kafkaslar ve Rusya ağırlığını hala üzerinde hisseden Türkiye Cumhuriyetlerini de Türkiye üzerinden yönetmeye çalışacaktı. Yavru Kartallar adını verdikleri o projede kullanışlı FETÖ'yü o yüzden devreye sokmuşlardı. Türkiye stratejik konumu dünyadaki yumuşak gücü nedeniyle bu projenin en önemlisi ve kilit ülkesiydi. Almanya Avrupa'daki en büyük NATO karargahıydı. Binlerce Amerikan askeri ve savaş uçakları üslerde konuşlandırılmıştı. Plan dahilinde son yıllarda bir anda Polonya ön plana çıkarıldı. Almanya'daki askeri sığınak Polonya'ya kaydırıldı. Berlin ve Paris'in NATO'daki önemi artık azalıyordu. Saddam Hüseyin'i ziyaret eden Amerikan elçisi, "Kuveyt'e gir, arkandayız" diyordu. Gaza gelen Saddam Kuveyt'e girince bizzat A B D tarafından idam ediliyordu. Ukrayna'da adeta A B D tarafından Ruslara ikram edildi. Putin de balıklama atladı. Rus askeri Ukrayna'ya girmeden önce Moskova'da askeri derneğin başındaki emekli general ve Rusya'nın en derin adamlarından Ivashov, bu A B D'nin bir tuzağı, sakın girmeyelim diye bas bas bağırıyor, hatta Putin'i ülkeyi batağa çekecek diye istifaya davet eden bir bildiri yayımlıyordu. Savaşın ilk günlerinde Amerika, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile ailenle bize iltica edebilirsin çağrısı yapmıştı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson da dün ben de Zelenski'ye bize kaç diye çağrı yaptım şeklindeki açıklamasını görünce güldüm. Düşünsenize, Bir ülkenin devlet başkanı yani başkumandanı savaşta kaçarsa ne olur? Arkasındaki ordu da teslim olur. Hem A B D hem de İngiliz kurnazlığını, Ukrayna'nın altın tepside Ruslara sunumunun belgesini dünya hala göremedi. Şimdi korku yaşayan Avrupa'yı kucaklarına aldılar. Polonya'yı Ukrayna'ya giren Ruslarla komşu yapıp Avrupa için tehdide karşı çok önemli ve kilit ülke haline getirdiler. Almanya ve Fransa'nın NATO'ya güvenmeyerek beş bin kişilik bir acil müdahale ordusu kurma kararını da dün öğrendik. Buna da güldük tabii. Ancak beş bin kişilik bir Avrupa ordusu kurabilecek kadar acziyet içindeler ve son savaşla NATO'nun patronu A B D'nin kucağına fena halde oturtuldular. Ekonomik yaptırımlarla çökertilecek Rusya'da Putin koltuğundan düşecek, yerine cezaevindeki muhalif lider Navalny getirilecek. Amerikan rüyası bu. Ukrayna işgaline karşı çıkan Navalny, yurt dışındayken Rus istihbaratı tarafından iç çamaşırına yerleştirilen zehirle ölüm kıyısına gelmiş, A B D'nin isteğiyle Merkel onu apar topar Berlin'e alıp tedavi etmişti. Avrupa Birliği ve İngilizler de vay Batı'nın elemanını nasıl zehirlersiniz diyerek altı Rus üst düzey ve bir kimya laboratuvarına yaptırım uygulamıştı. Navalny, Berlin'den taburcu olduktan sonra korkmuyorum diyerek Moskova'ya döndüğünde sudan sebeplerle tutuklanarak cezaevine konmuştu. Nisan iki bin yirmi birde cezaevinde rahatsızlanan Navalny için Amerikan Başkanı Biden'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan C N N'de yayına çıkıyor ve Rusya'ya ultimatom veriyordu. Eğer Navalny cezaevinde ölürse bunun Rusya için ağır sonuçları olur diye meydan okuyordu. Eleman bu kadar önemliydi. Navalny, A B D desteğiyle Rusya'da Yolsuzlukla Mücadele Vakfı kurup C I A'nin yönlendirmesiyle Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilecek kadar büyük bir Putin düşmanı olarak yetiştirilmiş bir isimdi. İki buçuk yıl hapis cezası almıştı. Dolmak üzereydi. Bir taraftan savaş sürerken Navalny'nin dün Rusya'da tekrar hakim önüne çıkarılıp yolsuzluk iddiasıyla on üç yıl daha hapsinin istendiğini görünce bir kez daha güldüm. Putin tuzağa çekildiğini hissetmiş olmalı ki en büyük rakibini yeni bir suçla tam da savaş zamanı cezaevinde gömme planları yapıyordu. Batı'ya da yaptırımlarla beni bitirip adamınızı koltuğuma oturtamayacaksınız mesajı veriyordu. Putin gider, Navalny gibi bir eleman iktidara gelirse Rusya batıya bağlanır, Çin yalnızlaştırılıp elli yıl önce hazırlanan yirmi birinci yüzyıl projesi hayata geçer. Projenin sağlıklı yürüyebilmesi için de kilit ülke Türkiye'de söz dinleyen, kullanışlı ve maliyetsiz muhalefetin iktidara gelmesi bir başka Amerikan rüyası. Çünkü bu topraklarda önce Türkiye diyen bir yönetim var.